Merhaba arkadaşlar, Burak Devil May Cry'den yeni bölüme hoş geldiniz. Devil May Cry'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son şuradan giriyorduk, girdik bakalım şimdi. Şuradan gideceğiz. Ayrıca şöyle 1 ile 2 ile şey oluyormuş, benim haberim yoktu. 3'e basınca şey oluyormuş, işte melek modu, 2'ye basınca şeytan modu oluyormuş. Bunu bir tane arkadaş söyledi şeyden, YouTube'da videolarda. Teşekkür ediyorum ona buradan yeniden. Şimdi abo. Az daha gidiyorduk ha. Hatta bak bak. Mesela çok güzel şeyler oluyor böyle. Şimdi mesela şöyle yaptığım zaman direkt uçabiliyorum. Öbür türlü Q'ya falan basmam gerekiyordu. Neyse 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 neyse. Şuradan devam edelim bakalım. Abo. Bu mu? Bu mudur yani? Beni öldürecek olan bu mu? Al. Lale. Oo. Oh. Al lan. Al. Al. Bebe seni yürü git. Şimdi. Var mı lan daha? Var mı lan atarlanıp giderler bana? Neyse ben düz yoluma <laughs> devam edeyim en iyisi. Şunlara basmayalım da yine canımız gitmesin ya. Heh. Abicim bu Virility ne biçim bir yer ya? Acayip acayip tipler falan. Olaylar. Bu mu öldürecek beni? Gel ulan! La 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 la. La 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 la. Vada. Vada. Biri bende. Gel bakalım bebe. Oo, fena koydu bana. Oo. Oha ne uçurdum adamı ha. Au. Oh. Al. Tut bunu da tut. Al bunu da iple. Al. Lan. Abi çok iyiyim bak. Ah. Paramparça ettim ipneyi, tamam. Tamam çok iyiydi. Hadi bakalım şimdi. Ha buradan mı? Evet. Ha bunda böyle uçma yok tabi. Melek modunda var. Yapalım abi geliştirmeleri. 3 tane varmış zaten. Şeytan kaçamağı. Ha bunu geç abi ya. Sıçrama. Ha bunu da geç. Dur ya şeyi şunları mı geliştirsek acaba? Ya da direkt kılıcı mı geliştirsem? Dur kılıcı geliştireyim dur. Bu neymiş? Oo. Bu ne? Aa, bundan bende varmış ama böyle daha iyi oluyor herhalde. Trilyon saplama. Oo, bu daha iyi. Bunu al abi. Aa, tabancalarımı yapsam mı acaba?
Obo. Yok abi be, bu öyle çok aman aman değil de. Bir tane de şunu yapayım ben hatta, dur. Oo. Obo. Havadan hamle. Damla ha. Oh. Yerde. <laughs> Bu çok iyidir, bunu alacağım. Bir de şunu alayım. Tamam hadi bakalım. <laughs> O çok iyiydi ya. Şöyle bir şey. Of. <laughs> İyi hadi gidelim.
Aha!
Aha. Bu mu? Bu ne lan? Kalp mi bu? Kalbe benziyor he. Dante de şekil çocuk he. Evet bak. İşte oranın kalbi demek ki bu. İnsanlar bundan içiyordu. Bu ne lan? Ey adamlar bunu içiyormuş. Ey tipini silini. Öküz orada bunu besliyorlar. Öküze bak, tipe bak, kocaman bir şey. Bağırsağı falan mı bu bunun? Iy, ne kadar iğrenç ya. Bak insanlar ondan içiyor bak, Allah'ım ya. Midem bulanıyor ya.
What in the shitting hell is going on here?
<laughs> Abi tam benim diyeceğim tepki verdi.
The mixing process. But it's the source we're interested in.
Ah.
I'm guessing our succubus is on the other end of that.
Abi bunun içine falan girmeyeceğim inşallah.
That's right. This way.
Çok iğrenç çünkü. Yeah. Aha. Oba.
Trouble. Give me a minute.
Be careful!
Gelin lan. Wow. Abo. Abi ha kaç abi. La lan lan. La şuna girme abi, bu çok can götürüyor. Hatta şöyle geleyim ben, dur. Az daha yiyorduk ha. Lan. Al lan. Woo! Alayına isyan, alayına gider. Al abi. Aa yemedi. Dur. Dur. Ah. Uuu. Ah. Aa. Bu ipne çok kaşındı be. Hah öldürdüm laleyi. Abi girme şuraya, girme. Lan aşağı atladım. Ha iyi bir tamam. Yo. Yo yo yo. Yo yo. Var mı lan bana bakan? Allah bu ipneye şeyle dalmak lazım, dur. Ha.
Hı. Ah. Al lan. Oh. Abi bu mod değiştirme olayı çok iyi ya. Baksana havada bir daha zıplıyorum havada. Bu mod değiştirme olayı çok iyi çünkü hatırlarsanız önceden hani adam çekmeyle falan sıkıntı yaşıyordum. Vallahi söyleyen arkadaş sağ olsun. Al ulan. Al. Al. Oha. Puşt. Puşt bu çocuğu. Al. Uç havalara. Bak evladım yapma bak. Şunu bir öldürelim artık be. Ha. Haydi yallah. Daha var mı lan? Oo hayvan geldi. Oha iki hayvan.
So which one of you fat asses wants to be Limbo's biggest loser?
Haydi. La! Adam bana dalıyordu ha direkt. Adam kafadan giriyordu lan. Canım çok az ya. Canım müthiş derecede az hatta ama öldük zaten. Abi game over olduk, iyi mi? Oyunda ilk kez ölüyorum <laughs> galiba lan. Abi bu eşyalarımızı nereden açıyoruz? Ona bir bakalım ya. Çünkü benim şey olacaktı. Kontroller ha. Envanter gibi bir şey olması lazım bunda. Dur bakayım. İblis modu falan. İnsan moduna geç. Abi bu değil de. Hani envanter gibi bir şey olması lazım. Çünkü bizim hani aldığımız şeyler var. Allah Allah, klavye fare falan demiş ama bulamadım ya. Neyse, bilen arkadaşlar onu da söylerlerse iyi olur. Şimdi şunları bir baştan öldürelim. No, şuna girme abi, bu çok sakat. Yine aşağı atladım. Lan. Lan. Kuş. Oh. Oh. Al. Öl lan artık. Adamın paramparça ettik, ölmüyor herif. İyi, bu da bende, tamam. Ölmedi mi lan? Ha, biri gitti. Şimdi şu bebelere daldım mı? Gelin abi buraya. Oo. Oh wow. Ha, ikisini buradan uçurdum. Oh. Bir an dönüşemedik iyi. Öl lan. Mal. Şeytana ateş taslıyor. Morana bak. Git oradan oraya uç seni gerizekalı. Ah. Al. Tut bunu da. Bunu da al. Ha.
Bir bitmediniz amına. Heh. Şimdi sıra bunlarda herhalde.
So which one of you fat asses wants to be Limbo's biggest loser?
Gelin lan koca götlüler. Bu direkt yardırıyor abi. Şunun hiç şeyi yok. Oh, bu sakat. Buna bir hamlelerde bulunmamak daha hayırlı olacak. Arkaya geç abi. Yapma böyle şey. Allah. Oh, kıçını burnunu. Uf, vallahi uçtu ya. Gel. Uf, uçta bak. Ha. Ha, koca götlü.
You've been eliminated.
Oh, biri gitti. Abi ölme. Ya. Abi ne bu kazma gibi burayı bir türlü yapamıyorum. Bu sefer son. Tamam, bu sefer yapıyorum, dur. Bu sefer yap. Kazmalığın üstünde bu yine. Anasını sikeyim. Ölmedi lan adam. Bu sefer yaptım oğlum, dur. Bu sefer yaptım ha. Lan. Uç. Ne kadar oyalandık burada ya. Uç lan havaya. İçerim abi. Ah, tam vuracakken vurdum. Şimdi bunlar zaten kek. Şunlarda da problem yok da o son ikili mala şey yapamıyoruz. Bak. Şunu yeme abi. Yürü git lan. Aa. Aha birini uçurdum. Heh, bu da bende, dur. Birini uçuracağım mı? Bu da. Arkamdan vurma. Öyle artık be adam. İyi canım bu kadar çıkmadı. Ha, boşuz. Gel lan. Sen de şuraya. Ha. Öyle lan orada. Gel. Ha. Tamam, şimdi bu iki hayvanı bu sefer alacağım. Bu sefer aldım oğlum.
So which one of you fat asses wants to be Limbo's biggest loser?
Heh. Şimdi şunu çek abi. Gelin oğlum. Gel. Ayı gel. Öküz.
Şuraya
You've been eliminated.
Aha bir tanesi birbirini dövdü lan burada. Vallahi birbirini dövdüler ha. Şimdi bak kocaman götü var ya. Of abi hayvan gibi vuruyor ya. Ananı çocuk bu sefer bittin oğlum. Ha, laleler sonunda be.
Congratulations. You win.
Ben kazandım ben. Yerim vallahi adamı. Tamam. Geliyorum abla, bekle.
Dante! You okay?
He Dantem. He yavrum.
That looked pretty nasty.
He güzelim, geldim.
That? Nah. That was just a big fat joke.
<laughs> Bir saattir uğraşıyor be.
Come on, let's go get this succubus.
Oğlum bu ne iğrenç bir şey. Bu insanlar bunu niye içiyor? İçmesinler bunu. Şuna bak. Ebi. Çok kötü lan. Çok çok kötü yani. Çok iğrenç. İyi, görevi tamamladık. Sonraki görev abi. Göreve başla bakalım ne olacak. Çok oyalandık orada ya. Normalde öldürürdüm hemen ama niyeyse alamadım. Nazar değdi, görüyor musun? Şeytan avcısına nazar değiyor abi. Böyle bir şey olur mu ya? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ha. Abo. İyi. Ha, birisi elliyordu az daha Dante. Oha, bunun köküne mi ineceğiz? Ne yapacağız abi? Oğlum bu nasıl bir makine lan? Nasıl bir şeytan bu?
Now what?
This tunnel will lead you to the succubus.
How do I get down there?
You can only get there from Limbo. I can't follow.
Pervaneli şeytan la.
What is that, an egg timer?
It's a vial containing a spell I made from a variety of...
Karı büyü bombası yapmış abi.
I don't need to know.
You jump, I twist.
Are you serious?
Abo.
Trust me.
Havada şeytanlarla kapışacağız herhalde ha.
I jump, you twist.
Acayip olacak, hadi bak.
Good luck.
Hadi bakayım kızım bak. Dandik iş yapma. Abo atlıyorum lan, atlıyor. Abi adamın düşüşü bile artistik şekil bir şey ya. Bak bak hareketlere bak, bebeğe bak bak, koşuyor bak. Aha. Anti gravity yaptı karı, iyi mi? Karı gravity çıktı abi.
We don't have long. Hurry!
Gidiyorum tamam. Sağ lan. Kolay gelsin abi. <laughs> Hiç takmayacağım onları. Lan! Ha, önce şuraya atlayacağız değil mi? Ha, şimdi şuradan şöyle. Tamam. Kolay gelsin birader. Hop şuraya, şuraya. Lan tut lan lan. Lan tut. Ha, az daha gidiyorduk vallahi, az daha. Az daha sıçtığım Cafer bez getiresi ağzına bağlı. Şuradan da.
Çek. Tamam. Ben kaçabilirim. Hadi bakalım. Kolay gelsin birader. Sen takıl burada, ben geliyorum. Gidiyorum zaten. Gidiyorum. Şuradan da atlayalım. Dağılın lan. Geberek. Heh. Lan lan lan, tut lan tut lan. Gel tamam, süre var ya, süre. Oo, az daha götüne sokuyordu oradan bıçağı. Şuradan da al abi. Tamam. Şuradan da. Çek gitti.
Open up.
Gel bakalım. Ha. Kız bir daha çevir bakayım şunu.
Oh, wow.
Aha.
It really was nighttime.
Oh. Oh. Ah siktir ya. Olaya bak abi. İyi gidelim.
Oh, what a stink.
Kötü kokar abi. Bok gibi bir yer yani. Şuna bakın, bok yolu gibi bir şey. Yani kokması mantıklı. Kafamızdan bok falan akıyor. Bu ne pislik yer ya. Bu nedir abi? Bu insanlara ne içiriyorlar ya? Hı. Ortamdan ortama geliyoruz abi. Olaylara baksana. Oha o ne lan? Ya abi bu oyun ne kadar iğrenç çıktı ya. <laughs> Abi cidden çok midem kaldırmıyor böyle yerleri benim. Geliştirme yok galiba. Bir bakalım ama. Ha varmış. Hazır birkaç dakikamız olmuş, ona da bakalım. 17-18 dakikamız olmuş. Orayı bir görürüz. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Şimdi şunu geliştireyim biraz da. Çifte. Bunu geç abi. Havaya zıplatma. Bu ne yapıyor? Oo, bu anasını belliyor. Bunu al. Bunu da aynısı gibi besleme. Ha, tamam. Tamam bu da iyiymiş. Hadi gidelim. İyi, bu ne pislik bir şey oradaki. O ne öyle ya? Portaldaki GLaDOS'a benzettim ama.
Oh, it smells of sick.
Kusmuk kokuyor diyor. Ay ne iğrenç yerler bunlar. Bu nasıl bir yaratık? Yaratık mı ki bu? Ne ki bu? Abi bu nedir ya? Boynuzu da var. Acaba pipisi mi lan o? Boynuzu da olmayabilir. Ne olduğu belli değil çünkü.
So you must be the secret ingredient.
Allah, o nedir ya?
I'm your prime date, you ugly sack of shit.
Bok çuvalı. Ciddi ciddi bok çuvalı var. Acayip olaylar yapıyor. Oha. Bu ne çıktı abi ya?
<laughs> Senin tipini sikeyim. Sen nasıl bir babadan doğdun lan?
You missed.
Nasıl bir anadan çıktın sen?
My name, by the way, is Dante.
Sen ne biçim bir şeysin ya? Lan bak. Düzgün konuş anam hakkında. Vallahi döveceğim ha. Kusuyor sıçıyor, manyak bir şey çıktı. Bir at oluyor, eşek oluyor, bu ne la?
Yeah, but you can call me Dante the Demon Killer. Has a nice ring to it, don't you think?
Ben de 17 yaşındayım. Vallahi ağzına sıçarım oğlum, dur. Dur oğlum, şu sinematik bitsin.
You don't look a day over 12,000.
Sinematik bitsin, dur.
Fuck you.
Muhabbete bak şeytanla. Amına koyayım. Siktir git. Oha ne oluyor lan, kafası kızarmaya başladı bebeğim. Al lan. Ha bunu yemedi. Gel bakayım sen. Ha? Kol bacak mı bunlar senin? Ne bunlar? Ha? Küçük parmaklarını hoplata hoplata bir hal oldum ben. Ne pislik ya. Bir kusma üstüme. Üstüme kusma. Ha bu çok koymuyor gibi. O tam çok. O diğeri daha abi. Yine sıçtı. Bu baya geçiyor. Abi bunun üstüme sıçmalarından benim kurtulmam lazım ya. Lan. Lan. Öl. O yine sıçacak. Vallahi sıçacak. Abi diğer platform nerede? Ha şurada. Aa, lava düştük.
What's wrong with you, little boy? Forgotten how to use
Ha bunun üstüne mi atlıyoruz direkt ha? Vay da hiç vuramadım. Üstüne gitmiyor ki bunlar. La sen ne pisliksin. Neyse öldük zaten. <laughs> Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.